Yaya.
Yaya doğru cevap.
Ee, şey, battal. E, tabii.
Battal doğru cevap.
<laughs> İcabında.
İcabında doğru cevap.
Kesip atmak.
Kesip atmak doğru cevap.
Kesip at.
<laughs>
Ya.
Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Uğur Bey tekrar merhaba.
Merhaba İbrahim Bey.
Neler oldu? Orijinal bir şey oldu mu görüşmeyeli?
Yani çok e, egzantrik bir şeyler olmadı ama trink, trik olacak.
Egzantrik hem de. Evet. Evet.
<laughs>
Siz e, yalnız mı geldiniz?
Arkadaşımla geldim. Hı hı.
Arkadaşınızla geldiniz.
İlk seferinde tek gelmiştim. Şimdi de hı hı.
İlk sefer tek mi gelmiştiniz? Harika. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Onu unuttum ben.
Evet.
Mecnun'a, kedime selam söyleyecektim buradan. Hani beraber izleyeceğiz en nihayetinde evde.
Aynen doğru.
Beraber izleyeceğiz.
Doğru. Söyleyin, selam söyle.
Çünkü söyledim. Merhaba Mecnun. Falan. <laughs> Yani kedi sela kedi selamı.
İnanılmaz anlar yaşanıyor sevgili izleyenler. Kedi selamı.
Kedi selamı o benim
İnşallah o da size aleykümselam der. De bir ke böyle bir titreyerek bayılırsınız.
muhtemelen diyecek. Ay falan ne oluyor? <laughs>
<laughs> Bugün iddialı mısınız?
Değilim yine, gerçekten değilim.
Yine değilsiniz.
Yine değilim. Gerçekten değilim.
Aynen.
Birinci olduğuma bakmayın. Siz de biliyorsunuz ki yani ki izleyenler de görmüştür.
Bakmıyorum. Evet.
Son saniye melekler yani
Tabii tabii. Melekler korudu sizi.
korudu ya, yani öyle.
Bakalım bugün de koruyacaklar mı?
Umarım öyle olur tabii.
Çünkü Şahsenem Hanım'ın canına okudular melekler az önce. Fark ettiyseniz. Bundan çok mu hoşnutsunuz?
Değilim ama kendisi şey yaptı sanki, bize orada bir laf soktu gibi. Tık. Olmadı mı? Ben mi yanlış anladım?
Belki de sokmuştur. Ben hiç o açıdan değerlendirmedim ama siz laf soktuğunu düşündünüz ve bundan hoşlanmadınız.
Ben öyle anladım sanki. Değil, öyle anladım.
Ve oh mu dediniz?
Değil, gerçekten üzüldüm. Arkada bilemeyince gerçek.
Aynen gözünüzden dökülen yaşları biz gördük burada. Üzülmüş. İnanılmaz.
Ne kadar inanarak boş yapıyorum.
Gerçekten.
<laughs>
Yalan sizin de ağzınıza yuva yapmış Uğur Bey. İnanılır gibi değil. Ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım yani.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Spor müsabakalarının izlendiği alan.
Saha, stat,
Stat doğru cevap. Yine dört harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Bulunulan yerde sola kuzey, sağa güney alındığında yüzün dönük olduğu yön.
doğu, batı,
İlk diğeri.
batı, doğu,
Doğu doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Egemenliği altına alma anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
işgal.
Değil. Gibi bir şey. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Hmm.
Onu tutturmuştuk zaten. Yapay zeka.
İlhak,
İlhak doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük bakalım. İçinde bulunduğumuz zamanda anlamına gelen bir zarf.
Zamanda. Şimdi. Şu anda.
Yok. Ne abi?
Şu anda.
Şu anda olur mu şu anda?
Aa, ne bulunduğumuz zaman.
Kaç harfli şu anda?
Aa doğru. Ya ipucu biraz versin.
Şey gibi kullanırız.
Bulunduğumuz zamanda.
Ee, e, şu anda e, çalışmaya devam ediyor.
Hali hazırda.
Demek için değil.
Mevcut yok.
Ne dediniz demin?
İçinde bulunduğumuz hali.
Gibi bir şey.
Halen.
Halen doğru cevap. Gerçekten yani bu kadar ballı bir yarışmacı ilk defa görüyoruz.
Hali.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Duvara asılmak için basılmış büyük boy resim ya da fotoğraf.
Çerçeve değil. Orası olmaz.
Evet değil. Çerçeve değil. İçinde ne olur? Duvara asıl. Mesela siz şarkıyı çıkardınız.
Tamam.
Çok e, değil.
Albüm.
Efendim duvara asılır mı albüm Uğur Bey?
Hani fotoğraf.
E, neyiniz asılır duvara? Çok ünlü oldunuz.
Afiş yok.
Afiş denmez ona, işte başka bir şey diyoruz. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Battal değildi bu galiba.
<laughs> Değil galiba.
<laughs> Değil.
Alın bir harf daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha aldık ya.
Poster.
Poster doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime gelsin bakalım. Eski dilde simge anlamına gelen bir kelime.
Sembol.
Eski dilde.
Eski dilde. Harf alayım.
Aldık.
Türkçe mi?
T.
Arapça mı? Türkçe mi? Arapça mı?
Arapça kökenli.
Simge. Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Tahvil değil.
Ne?
Tahvil değil.
Değil değil. Tahvil zaten değil.
Ne alaka?
Alın harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Paramız kaldı.
Heh.
Ha, tem.
Değil.
Tom. Tom.
Alın, süre gidiyor.
Tüm.
Alın.
Harf alayım.
Aldık.
Timle, le, yok. Tim, tim, harf alayım.
Aldık bir tane daha. E, tamam da.
Timsel.
Ne?
Timsal. Tim, timsel.
Durdurun şunu. Ti, ne?
Timsil. Timsal.
A, de.
Timsal.
<laughs> Bana da kelimeyi unutturdu.
Aa.
İnanılmaz. Timsal doğru cevap.
Hayır. Aa, tamam şimdi hatırladım. Evet, timsal.
Timsal deyince timsal, timsel, timsil falan hepsini deyince gerçekten timsal diyemeyecek hale geldi.
Timsal. Değil mi? Timsal. Timsal. Gelin.
Yedi harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir kara parçasıyla tümüyle ya da büyük ölçüde çevrili olan ve boğazlarla bağlantısı olan tuzlu su kütlesi.
Harf alayım.
Verelim efendim. Tuzlu su kütlesi nedir? Tuzlu su nerede olur?
Göl.
Göl mü?
Deniz.
Ha?
İç deniz.
İç deniz doğru cevap.
İç deniz. Tamam şimdi.
Durdurmayı Süreyi durdurmayı unutuyorum.
Neymiş? Süreyi durdurmayı unutuyorsunuz. İyi, hatırladığınız iyi oldu. iki bin yedi yüz puanınız var. Yarışmanın tam ortası şu an. Ee, güzel bir puan aslında. Fakat siz de süre konusunda e, bayağı rahat davrandınız. bir dakika otuz üç saniyeniz var. Alabileceğiniz çok harf var.
Tamam.
Tabii ki Şahsenem Hanım'ı geçebilmek için. Yani dört beş tane alfabe alabilirsiniz canınız isterse. Ama umarım ihtiyacınız olmaz.
Umarım.
Çünkü sizden sonra iki yarışmacımız daha var.
Evet, onları da düşünüyorum.
Onları da düşünüyorsunuz. Ee, biraz daha hızlı olacağız.
Tamam.
O zaman gelsin mi?
Gelsin.
Yine yedi harfli iki kelimeden oluşan cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Bakın aha şu geliyor şimdi bak. Şu şu. Heh. Etmek fiiliyle birlikte bir şeyin içini dışına çevirmek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Bir şeyin içini dışına çevirmek.
Alt üst değil.
Değil.
Ha.
Diğeri. İçini dışına. İçini dışına. Mesela alın tabii.
Bir harf alayım. Ha.
Z.
Ters yüz.
Ne?
Ters yüz. Ters düz.
Heh, ters düz doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Bakalım. Bir şeyi bir kabın içinde yağ dışında başka bir malzeme koymadan karıştıra karıştıra pişirmek.
Bir şeyi bir kabın içine.
Yağ var sadece.
Yağ dışında.
Bir şeyle yağ var. Bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Aldık bir tane daha. Ka- Hayır.
Çevirmek. Kavurmak.
Kavurmak doğru cevap. Hayret gastronomiden dememiş, tok bir zamanında yazdı demek ki. Sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap. Görelim. Her şey ortada, durum çok açık anlamına gelen kalıplaşmış söz dizisi.
Ayan beyan olmaz.
Değil.
Her şey ortada. Alenen.
Değil.
Alel.
İki kelime.
Ha. Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Aa. Bir harf daha alayım.
Alın bir tane daha. Tamam artık.
Her şey ortada.
Her şey ortada.
Durum açık.
Durum sizin için nokta nokta.
Kay yok.
Değil.
Hmm. Sizin için her şey ortada. Durum açık. Durum çok açık.
Evet.
Ne olabilir ki?
Her şey ortada.
Kay yok. Her şey ortada. Her şey ortada. Ne olabilir?
Ne, ne nasıl, yani neyi, nasıl yardım edebilirim ki şu an?
Ortada.
Ne diyerek?
Durum nokta nokta gayet net olacaktı Uğur Bey. Lap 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 vuruldu. Üzgün alkış. Şahsenem Hanım'ın nasıl hevesle vurduğuna inanamazsınız. Ee, sağlık olsun diyoruz.
Sağlık olsun. Tabii.
Merak etmeyin, hala Şahsenem Hanım'ı geçecek puanı toplayabilirsiniz.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok artık.
Bakacağız önümüzdeki maçlara.
Tabii canım. Efendim dokuz harflilerdeyiz. yirmi sekiz saniyeniz var. dört tane soru cevaplamanız gerekiyor. İki kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz size şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz onu. İstekte bulunurken size zor gelmezse anlamında kullanılan bir söz gibi bir şey.
Zahmet olmazsa.
Ş- Hayır canım.
Olmazsa. Ha, zahmet.
Gibi o, onun öyleli bir şey.
Zahmet olmazsa.
Hiç aldık bir tane.
Harf alayım. Harf alayım bir tane daha.
İki tane almış olduk. Tamam artık durdurun.
Size zahmet.
Değil. Şunu oraya koyar mısınız? Nokta nokta.
Rica.
Ne diyeceğiz canım?
Ha, koyar mısınız? Ri, i, ri, zi. Size zor gelmezse. Şunu şuraya koyar mısınız?
Yani işte şunu şuradan alır mısın nokta nokta?
Bir zahmet.
Ne?
Bir zahmet.
Tam söyleyin onu.
Bir zahmet.
Bir zahmet doğru cevap.
Çok kötü gidiyorum. on saniye kaldı.
on saniyeniz kaldı. iki üç tane sorunuz var.
Üç soru var.
Evet.
Ay.
Ee, tek kelime efendim. Şimdi dokuz harfli ve Fransızca kökenli.
Tamam.
Ee, evet.
Tek kelime.
Allah sabır versin bir kelime.
Amin ecmaîn. Bakacağız.
Hadi bakalım. Hadi inşallah. Gelsin bakayım soru. Demir yollarında fren kumanda kollarını dingile bağlayan, uçlarında kumanda yuvası bulunan düzenek.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Demir yollarını, fren kumanda kollarını.
Evet. Dingile bağlayan, uçlarında kumanda yuvası bulunan düzenek.
Ay hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Evet.
Hı hı. Bir tane daha harf alsaydım keşke.
Çünkü onu alsanız bilebileceğinizi düşünüyorsunuz.
Kuma yok. Biraz iki şey tek kelime.
Böyle e, şey ipucu olabilir. E, böyle bir demir yollarında fren kumanda kollarını dingile bağlayan.
Ya.
Dönüştürücü olarak da kullanıyoruz bu kelimeyi biz.
Hiç bilmiyorum ya.
Biliyorsunuz aslında. Biliyorsunuz, aklınıza geldi.
Kon
Ne?
hiç
Konnektör olacaktı.
bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. Oo.
Aa.
Artık halaya durduk sevgili izleyenler.
Ortalık şenlik oldu.
Resmen.
Şenlik oldu.
yedi saniyemiz var. İki tane e, kelime bileceğiz. Hayırlısıyla. Ee, hala Şahsenem Hanım'ı geçebilecek durumdayız.
Öyle mi?
Evet, evet inanamazsınız.
<laughs> Ne yaptınız siz acaba?
<laughs> Şahsenem Hanım sadece adını söyledi gitti gibi bir şey yani şu an.
<laughs>
on harfli istediğimiz ilk cevap iki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Hiç vaktiniz yok. Çok hızlı davranacaksınız.
İki kelime.
İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Zararı ödeme, karşılama anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Tazmin etme.
Tazmin etme doğru cevap.
Güzel. Son soru. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Bir şeyin dayanağı, güç aldığı en önemli öge, nesne veya kişi.
Harf alayım, harf alayım.
Bir şeyin dayanağı, güç aldığı en önemli öge, nesne veya kişi.
Dayanak.
Bir şeyin dayanağı.
Kim? İki kelime.
İki harf aldık. D güzel yerden gelmiş. Evet, iki kelime.
Bilemeyeceğim galiba.
Güç aldığı en önemli öge, nesne veya kişi.
Nasıl bir şey olabilir ki?
Nasıl bir şey olabilir?
Hmm.
Bir şeyin dayanağı. Ne olabilir bir şeyin dayanağı?
Dayanak. Bugün melekler.
Neyler?
Melekler yok bugün.
Melekler, evet.
Yok melek yok.
Mesaideler galiba.
Melek yok ya.
Temel direk olacaktı. Üzgün alkış yedik ve inanır mısınız Uğur Bey, ee, çok şaşırtıcı.
Ben oyunu <laughs> oynayacağım yani. Geçemedim. Neyse. Aa, sağlık olsun. <laughs>
Ee, yani Şahsenem Hanım gerçekten sadece adını söylemiş ve gitmiş gibi olduğu için üç bin üç yüz puan <laughs> alarak Şahsenem Hanım geçtiniz.
Ha? Kısa zaten. Tamam. Geçtin mi?
Geçtiniz.
Ay.
Ay mı?
Nasıl?
<laughs>
Ben hiç bilemedim diye ta yani.
Hiç bilemediniz zaten Uğur Bey. <laughs> Ya o konuda haklısınız. Onunla ilgili en ufak bir şüpheniz olmasın ama Şahsenem Hanım daha da bilemedi <laughs> gibi düşünebilirsiniz.
Tamam. Evet.
Harika. Gerçekten hiç iddianız yokmuş.
Olsun, sağ ol. Evet.
<laughs> İnanılmaz.
Yani
Ee, şanssızlıklar yaşandı diyelim. Konektör biraz sertti.
konektörü hiç duymadım.
Ee, yani kesin duymuşsunuzdur.
Yani aslında duymuşumdur, arkadaşım vardır aile sistemlerde ama Hakan'cığım buradan selam olsun.
Yani evet. Aynen, kesin bu duymuşsunuzdur ama aklınıza gelmedi diyelim. Ama e, biri üç bin üç yüz puanı geçene kadar birincilik koltuğunda siz oturacaksınız Uğur Bey.
E, tabii yani en nihayetinde.
Daha ne olsun? Gayet iyi.
Buradan anneme, babama, aileme, kardeşlerime selam gönderebilir miyim? Peki, gönderdim.
Tabii ki gönderebilirsiniz. E bir, evet.
Anneme, babama selam olsun. Tüm arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma da Körfez'de.
Çok güzel. Harikulade.
Çalışma arkadaşlarıma.
Kediye selam gönder. Bir artistlik yapmıştınız.
Mecnun zaten <clears throat> aynen.
Baktınız işin sonu görünmüyor.
Yok.
<laughs> Aileyi de aradan çıkartalım oldu.
Hı hı.
Çok iyi.
Ama her şey bir yana çok eğlendim. İki hafta üst üste geldim, buraya geldim, gittim ve sizin gibi bir insanla tanışma
Ben de çok eğlendim gerçekten. Ay, ağzınıza sağlık. Aman ayaklarınıza sağlık.
şeyle. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz gerçekten.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, zaten şimdi bir süre birincilik koltuğundasınız. Bakalım belki ay finaline de gideriz.
Yani dururum biraz. Bilemezsiniz.
Belli olmaz. Bilemeyiz Uğur Bey.
<laughs>
Hanımlar beyler, Uğur Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü finalistimiz geliyor.